Bulabilirsiniz. Bazı arkadaşlar çok eğiliyorsun, çok ığlıyorsun diyorlar ama kusura bakmayın, profesyonel değilim. Bu işi para için falan da yapmıyorum. Gördüklerimi paylaşmak için yapıyorum. Zevkli oluyor. Yani kusura bakmayın eğer. Ee, <laughs> ha, bakın gene. <laughs> Gördüğünüz gibi. Yani oldukça büyük tekstil sektörü ama yani turist tandansı, turiste yönelik. Hani bizim markalar gibi tabii ki siz de alabilirsiniz ama bildiğim kadarıyla daha çok toplu satışları. Toplu satışlar tercih ediliyor. Çok turist var bu bölgede. Zaten yılın dört mevsimi turist alan bir bölgeydi. Şimdi ama genellikle dediğim gibi toptan, toptancılık var. Burada bir caminin yanında tezgah açarlardı. İnsanlar çok güzel şeyler satardı, eski saatler. Onu kaldırmışlar. Galiba insanlar buraya taşındı. Merak etmiştim. Ben çocukken çok geliyordum buraya. Beyazıt Camii'nin kenarına. Böyle herkes böyle istediği şeyleri satar. Böyle Flohmarkt gibi Almanya'daki. Öyle herkes ha, buraya taşınmış. Evet, ben nereye taşındılar dedim ama şöyle buraya taşınmışlar. Ya Flohmarkt gibi herkes elindeki ikinci el kullanmadığı ürünleri satıyor. Elektronik olsun, giysi olsun, ayakkabı olsun, gözlük olsun. Şu caminin arkasındaydı. Zannedersem onu e, oradan e, orayı tahliye etmişler. Ben demiştim nerede bu abiler? Buradaymış abiler. Şimdi size güzel bir manzara, sizinle güzel bir manzarayı paylaşacağım. Ee, o da İstanbul Üniversitesi'nin girişi. Çok güzel bir kapı. Çocukken hep orada <laughs> okumayı hayal ederdim ama <laughs> maalesef başka bir üniversitede okuduk. O da güzeldi. Ama şu şöyle bir görünüşe bakarsanız kulesiyle, Türk bayrağıyla, kapısıyla muhteşem gözükmüyor mu Allah aşkına? Arkadaşlarım var, öğretim görevlisi burada. Haber verseydim belki de içini de çekebilirdim. Şöyle çift Türk, Türk bayrağını da alıp şöyle güzelce. Çok inanılmaz tarihi e, değeri olan ve bünyesinde zaten Türkiye'nin en önemli hukuk fakültesi, en eski zannedersem ve e, Siyasal Bilgiler Fakültesi de burada. Çok arkadaşım var mezun ve halen çalışan. Ben çok seviyorum. İçi de çok güzel. Ben içini görmüştüm. İnanılmaz güzel bir bahçesi var. Şöyle belki içine kadar da Şu kapıda köşelerdeki binalar bile çok hoşuma gider. Öyle. Çok eski bir. Şuradaki bildiğim kadarıyla Latince bin dört yüz elli üç yazıyor. Evet, em, evet, bin dört yüz elli üç yazıyor ama Osmanlıca ne yazdığını onu bilmiyorum. Orada okuyamıyorum. Galiba Osmanlıca yazıyor. Çok klasik bayrakları da oldukça iki tane büyük bayrak koymuşlar. Çok güzel gözüküyor. İçinde de heykel var ve çok geniş bir bahçesi var. İçinde basket salonu var, amfiler var. Filmlerin çekildiği çoğu amfi burada. Ben çok sevdiğim bir mekan. Çok güzel bir mekan. İstanbul'un markalarından biri diyebileceğimiz bir mekan. Şöyle çekebilirim galiba. Orada Atatürk'ün bir heykeli var. Çok güzel bir bahçesi var. Buradan da en güzel Beyazıt Camii'yi böyle alabiliyoruz. Beyazıt Camii de oldukça güzel bir cami. Tabii ki çok büyük bir cami olmasına rağmen e, burada e, Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, şimdi Hagia Sofya, Ayasofya Camii, e, turistlerin bildiği Hacı, Hagia Sofya Camii oldukça büyük. Yani buradaki camiler çok eski tarihi olduğu, olduğu için ve yani tüm cemaate yetmesi için oldukça büyük düşünülmüş. Aa, yani oldukça güzeller. Yani Türk İslam mimarisinin bence başyapıtları. Harika avluları var. İçleri muhteşem. Matematiksel, fiziksel en güzel şekilde düşünülmüş. Çok seviyorum. Zaten bütün İstanbul tanıtımlarında, Türkiye tanıtımlarında bu camilerin videoları kullanılıyor. Şöyle bir şadırvanla abdest alınan yer. Şöyle bir şadırvanla çok güzel yapmışlar. Şöyle bir avlusuna kadar gelmişsin. Öyle. Çok güzel. Eskiden medrese olarak da yani Kur'an kursu olarak da çok eski tarihlerde bu bölgelerde kullanıldığını bilmekteyim. Çünkü güneşten de oldukça korumalı olarak tasarlanmış ve içleri de oldukça serin oluyor. Özellikle yani dışarıda şu bölgeler ee, çok güzel bir yapıt. Dışarıdan neredeyse on derece farklı.
Baba sen de annemin yanında oraya otursana.
O satıcılar buradaydı. Çok güzel bir dokuları vardı ama zannedersem buradan kaldırılma nedeni bilmiyorum ama burada saatlerce gezebilirdim. Bu bölgelerde çok rengarenk kişilerdi. Çok. Şu an cuma günü, cuma namazı öncesi. Duyduğunuz gibi sela okunuyor. Şurası da kütüphanenin, büyük kütüphanenin bir eski tarihi bir e, bölümü. Yazma Eserler Kurulu Başkanlığı. Orası da oldukça eski bir bina. Şimdi bu benim en çok sevdiğim Beyazıt'ta, İstanbul'da gelmeyi çok sevdiğim Sahaflar Çarşısı.